Böyle büyük ziyafet, böyle büyük bir başarı, şampiyonluk mücadelesinin olduğu yerler en az hatayı kimin yaptığına bağlı. Uğruna savaştığım her şeyin bununla alakalı. Defalarca şampiyon oldum ve önümde yeni şampiyonluklarım var. Rafımda boş yerler var ve onları doldurmak için sabırsızlanıyorum. Çünkü sonunda kimse bu tarihi tekrarlamayacak. Eğer başarmak istiyorsan benim kadar istikrarlı olmalısın. Bunu başarmak, bazı anlarda düşünmek, karar vermek için çok az süren var. Unutmayın, güneş gibi doğuyorum. Hem de her gün.